Aa, okulun ilk günü. Ama bu da ne? Poki Oksana okulu kapanmış mı?
Ne olmuş?
Hatırlamıyor musun?
E, tatilde kardeşlerimle birlikte radyoaktif bir kuyruklu yıldızın üstünde dev bir uzay yengeci bulduk. Yengeç havaya uçtuktan sonra da bu sıvıyı buldum. Hay aksi. Aa, evet. <laughs> Merhaba P V.
Peki şimdi okula nereye gideceğiz?
Bu yeni, büyük ve daha iyi okula.
Hapishaneye mi gideceğiz?
Güzel.
Hayır, hayır, hayır kızlar. Hapishanenin yanındakine.
Bir dakika. Yani okula büyük çocuklarla birlikte mi gideceğiz?
Evet ama merak etmeyin. Bütün bunlar hayatın... Aa, hayatın... Aa, ne kadar hızlı büyüyorsunuz. <laughs> İyi günler çocuklar.
Merak etmeyin kızlar. Sadece yeni bir okul. Uyum sağlayacağımıza eminim.
Aa, tabii. Tabii ki.
Evet, O kadar da kötü değil.
Aa, hayır.
Aa, hadi koşun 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 koşun. Daha da kötüymüş.
<laughs> Hey, merhaba. Benim adım Blossom.
Merhaba. Adım Blossom.
Ama benim sesim böyle değil ki.
Bebek gibi konuşuyorsun.
Bebek, sesli,
bebek sesli, bebek sesli.
Hey, saçını kim yaptı? Babacığın mı?
Evet, evet o yaptı.
Bebek saçına benziyor.
<laughs> Bebek saçlı, bebek saçlı, bebek saçlı.
Tenine ne oldu böyle? Benimki kadar havalı değil. Bebek suratlı.
Ey.
Bebek, bebek, bebek.
Biz bebek değiliz.
Yapmayın kızlar. Bu daha okuldaki ilk gününüz.
Bizi biraz büyüt.
Çok yakında uyum sağlayacağınızdan eminim. Ama bunun için...
Büyüt, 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 büyüt.
Lütfen.
Oh.
Brokoli, kuru erik ve içime hoş olan her şey. Bunlar küçük kızları olduklarından biraz daha büyük göstermek için seçilen malzemelerdi. Profesör Utonium da bir kaza yaşanmaması için her şeye çok dikkat etti. Her şey yolunda gitti. Hatta bana sorarsanız fazla yolunda.
Pekala kızlar, hepinize birer kaşık vereceğim. Yoksa bu içeceğin yan etkileri çok tehlikeli olabilir.
Biliyoruz.
İyi geceler kızlar.
İyi geceler profesör.
İşe yarıyor mu dersiniz?
Belki de biraz daha beklemeliyiz.
Beklemek bebeklere göre. O sihirli sudan daha çok içmeliyiz.
Dam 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 dam. Gizlice gidiyoruz.
Bubbles.
Üzgünüm. Bir sorun çıkmayacağından emin misiniz?
Belki de öbür çocuklarla konuşmayı denemeli. Ya da iksiri içip neler olacağını görürüz.
Aa, yaşlanmışım.
Yaşlanmışız. Belki de profesör fark etmez.
Elbette fark ettim ve hayal kırıklığına uğradım.
Hayal kırıklığına mı uğradın? Dişlerimi bile ağzımda tutamıyorum.
Ne? Biraz bağır, seni duyamıyorum.
Siz de kimsiniz böyle?
Profesör, bizi yeniden gençleştirmelisiniz.
Siz okuldayken panzehir üzerine çalışacağım.
Okul mu?
Okulu daha ikinci gününden asmak istemezsiniz, öyle değil mi kızlar?
Artık yaşlandığımıza göre en azından bize saygı gösterirler.
Lafımı geri alıyorum. Bu kesinlikle en kötüsüydü.
Ne örüyorsun? Torunların için eldiven filan mı?
Hayır, aslında senin için bere örmüştüm evladım.
Bu harika.
Burada biraz şekerlemem var.
Biz şekerleme istemiyoruz büyük anne.
Evet, anlıyorum. Zaten bu şeker sizin için fazla sert olmalı.
Ne demek istiyorsun? Yani koca Joy bu küçücük şekeri yiyemez, öyle mi diyorsun? Hey, o kadar da kötü değilmiş. Biraz daha var mı?
Ve işte Kristof Kolomb'un Amerika'yı keşfetme hikayesi böyle.
Amerika'yı Kristof Kolomb keşfetmedi bir kere. İlk Vikingler keşfetti. Bunu biliyorum çünkü Leif Erikson'un gemisindeydim. Ve böylece Drakula'nın ve köpek balığı insanlarının icabına baktıktan sonra Salt Lake şehrini keşfettik.